Sabah Costco'ya gittik. Orada çekim falan yaptık. Baktık neler oluyor diye. Oradan eve geçtim, hazırlandım, çıktım. Ben de balığa geldim. Oltalarımı aldım yanıma. Hava bugün biraz sıcak. Dün de balığa gelmiştik arkadaşlarla beraber. Hava bayağı serindi dün. Uzun kollu giymek zorundaydım. Bugün yanımda yine uzun kollu bir şeyler getirdim. Ne olur ne olmaz diye. Evet. Geldik. İnsanlar balığa gelmiş. Gel git. Yavaş yavaş çekiliyor. Akşam 10'a kadar çekilecek. Akşam 10'da en düşük seviyesinde olacak. Evet. Bu taraftan atmayacağım çünkü şurada şu bariyerler var. Olta ona takılıyor. Gideceğim şuradan bir yerden atacağım. Aslında şu taraf da güzel ama orada çok sinek oluyor. Daha az esiyor orada nedense. Ben de bu tarafa gidiyorum. İnsanlar her şeylerini getirmişler. Ben de bir çanta bir sürü şey getirdim ya. Çay, her zamanki gibi çayı getiriyorum. Su var. Biraz meyve suyu getirdim. Yarım şeftali var. Yiyecek olarak kuru üzüm var. Biraz da fıstık var. Bir arkadaş aradı. O da gelecek galiba. Onu burada bekleyeceğim. Saraybosnalı bir arkadaşım. Bakalım. Çıkıyorum dedi evden ama. Burayı ben sizin için daha önce çekmiştim. Burası Floyd Bennett Field. Burası eski bir havaalanı. Bu havaalanını kapatıyorlar. Halka açıyorlar. Burada da insanlar, motor sesleri zaten geliyordur size. Motor kullanmayı öğrenmek isteyen insanlar geliyor. Hep artistlik yapanlar geliyor. Drift yapmaya gelenler var. Tabii yasak olduğu halde insanlar yasağı masağı pek dinlemiyorlar. Bayağı bir çöp atmışlar buralara. Dün de gelmiştim ama dün benim çantama bir sürü böcek girmişti. Eve bir gittim. Çantanın içi böcek doluydu. İşte onları atmaya falan çalıştım. İşte benim oltalarım bunlar. Oltalarım.
Çantada her zamanki gibi bir sürü şeyim var. Ben bu sefer çantanın ağzını iyice kapatacağım böcekler girmesin diye. Dün açık bırakmıştım. Bir eve bir gittim, böcek dolu resmen ya. Saat kaç? Saat 5. Saat 7.30'da hava kararsa 2,5 saat burada bir atarız. Bir bakınırız. Evet. Çantamı yerden kaldırayım da ağzını kapatmam lazım kesinlikle. Böcekleri bugün eve götüremem valla. Şöyle bakalım. Geçen hafta gelmiştim. Benim oltam şuraya takılmıştı. Bariyerlerin hemen öbür tarafına. Dün geldiğimizde gel git çok az vardı. Yani gel gitin şey zamanlarıydı, az zamanlarıydı. Oltamı buldum tekrar orada. Koparttım. Attım çantama. Ağırlığı bulamadım ama şey vardı. İğne oradaydı. Misinesiyle beraber aldım. Misinesi tabii işe yaramıyor çünkü kesmek zorundaydım geçen hafta. Su tertemiz. Bakın burada balıklar da var. Yüzüyor balıklar. Ufak ufak balıklar ama balıklar var. Burada da birisinin oltası var. İpi koparmış, atmış buraya. Bunlar balıklar için iyi olmuyor. Balıklara dolanıyor. Balıkları öldürüyorlar. Ha, hazırlanayım bari, atayım ben de yavaş yavaş. Evet. Bu videoyu hemen kasko videosundan sonra koyacağım. Yani kasko videosunu seyrettiyseniz balık ve kasko videosunu aynı gün yaptım. Kaskoyu sabah yaptım. 4.22'yi gösteriyor şu anda saatlerimiz. Bugün Eylül 18. Hava bugün bayağı sıcak. Dün buz gibiydi. Donduk burada. Allah'tan üzerimize bir şeyler getirmiştik. Şurada bir şeyler ayarlayayım diyorum. Şurada bir tahta var. Bakayım şunu şuraya koyabilirsem. Çantamı falan, çayımı üzerine koyarım. Hiç olmazsa böcekler möcekler gelmez. Şu tahtayı alabilir miyim acaba ya?
Deneyelim.
Oh yok ya. Çok ağır bu. Yerinden kalkmıyor. Neyse. Çantamı, oltamı hazırlayayım. Hemen atmaya başlayalım. O orada çok bayağı güzel balıklar var. Burası Atlantik Okyanusu. Her seferinde tekrar ediyoruz ama.
Evet, sahte kullanıyorum. Böyle bir şey. Plastik bu. Balık gibi kokuyor. Bazı balıklar buna çok hasta oluyor. Ben genelde flounder peşindeyim. Flounder gerçekten çok güzel bir balık. Bunu ayarlıyorum. Flounder yatsı bir balık. Bakalım, benim arkadaşım geldi. Muammer geldi. Böyle olacak bu. Evet, şimdi yavaş yavaş atalım bunu. Atacağız. Bu su yavaş yavaş çekiliyor. Şuraya kadar gidebiliyoruz ama akşam 10'a doğru falan anca olur o. Evet. Hadi. Bismillah deyip atalım. Çok uzağa atamadık. Rüzgar var. Bunda devamlı çekmeniz lazım. Bu yere kadar gidecek. Ondan sonra çekiyorsunuz böyle yavaş yavaş. Yeah. Bayağı yüksek deniz bugün. Balık geldi ama inşallah şuraya takılmaz. Evet, takılmadı, güzel oldu. Şu tahtanın olması kötü oluyor çünkü takılabiliyor. O yüzden oraya geldiğim zaman hemen böyle yukarıdan atmam lazım. Ya da şuraya plaja gidebiliriz. Şuraya plaja gideriz belki. Evet, burada bir parça balık buldum. Yeah, very sharp. Burada bir parça balık buldum. Bakın. Balığı yapıştıracağım. Kafasını oltaya takacağım. Bunu atacağım. Bunu tutacağım aşağıda. Belki buna bir şeyler gelir. Levrek. Belki levrek yakalarım bununla. Bu da ikinci oltam. Bunu atacağım ama bunu tutacağız böyle. Bayağı bir duracak bu. Yarım saat durabilir belki bu. Şuradan atacağım. Şurada boşluk var. Şu tahtalara takılmasın diye. Şuradan şöyle atacağım. Bakalım. Olacak mı? Bu olta çok eski. Benim bir Alman arkadaşım var. Bu oltayı bana vermişti. Evet, atalım. Çok uzağa atamayacağım çünkü olta çok eski. Kayalar da bayağı kaygan. Evet, hiç gitmedi bile. Bunu geri çekeceğim.
Şöyle geri çekeyim bunu. Takılmasın diye. Ah, takıldı bile. Tahtaya takıldı. Maalesef. Tahtadan da çekemiyorum. Şöyle biraz. Bu takıldı ya. Bir daha deneyeceğim. Burada biraz daha az mesafe var. Evet. Şuradan şöyle bunu sallayacağız. Bakalım uzağa atabilecek miyiz? Şunu bir yere sabitleyeceğim. Oltayı bir yere sabitleyelim. Oltayı sabitleştirdik. Bekleyeceğiz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bu arada ben ikinci oltayı atacağım. İkinci oltamızı atalım. Deniz bayağı bir dalgalandı çünkü polis gemisi geçti buradan. Bayağı bir dalgalandırdı. Bizim öbür olta burada. Ben de ikincisini atacağım. Bunu at çek yapacağız. Çünkü buna gelecek balık, pisi balığı Türkçesi galiba, flounder. Bu yerde yaşayan, deniz tabanında yaşayan böyle yatsı bir balık. Eti çok çok lezzetli. Daha önce yedim, o yüzden biliyorum. Hemen şöyle bunu atalım bakalım, belki bir şey çıkar. Evet, bunu attık. Hafiften şöyle bir çekiyoruz. Bu tabana insin. Bunu yavaş yavaş çekiyorsun. Sonra şu hafiften böyle bir kaldırıyoruz. Sonra ipini bir daha çekiyoruz. Hafiften bir daha. Aynı sanki bir balıkmış gibi. Bu pisi balığı pusuya yatan bir balık. Pusuya yatıyor balık. Ondan sonra geçen balıkları yutuyor. Bakalım bizim bu balığı yutacak mı?
Balık işi çok sabır isteyen bir iş. Burada kafanıza göre gelip balık tutamıyorsunuz. İzin almanız lazım. İzinler online'dan, internetten bedava. Tatlı su balığı paralı zannedersem. Ama tuzlu su bedava. Ama tabii limitler oluyor. İnşallah takılmaz. Takılmadı. Şöyle biraz yosun var. Yosunlu bir deniz. Bir daha atalım. Bakalım belki bir şeyler çıkar. Çay dolduralım bari. Oltaya daha hiçbir şey gelmedi. Bu arada Costco'da bunun 1,5 litresini gördüm. 23.99'du. Vallahi alasım vardı ama çay biraz açık olmuş. Demini azalttık galiba. Çay içeyim bir kendime geleyim ya. Gececi olmama rağmen dün akşam erkenden uyandım. Abi çantayı kapatmam lazım. Böcekler giriyor. Çantayı kapatayım. Böcekler girmesin. Eve götürdüm yani böcekleri dün akşam. Hepsini boşaltmak zorunda kaldım ya. Şimdi kapat. Evet. Çayımızı içelim. İçki içmiyoruz değil mi? Çay içiyoruz. Bol bol içiyoruz. Oh, sıcacık. Heh. Dolaştığınız zaman bir sürü şey bulabiliyorsunuz. Olta parçaları, kalıntılar. Bunlar hep para. Buradan gelin toparlayın. Bakalım. Bizim arkadaşın oltası takıldı. İki kere kesmek zorunda kaldık. Şimdi o hazırlıyor, yenisini hazırlıyor oltaları. Ben bir daha atayım. Benim bu öbüründen daha hiçbir ses seda yok. Halen bir balık vurmadı ama vuracak gibime geliyor. Bir daha sallıyoruz bunu.
Kapatalım. Öyle aşağı kadar insin tabana. Şu hafiften çekelim. Saralım. Sesler geliyor mu bilmiyorum ama adamlar drift yapıyor. Polis geldiği zaman izin vermiyor ama demek ki şu anda polis yok. Adamlar kafalarına göre takılıyorlar. Sanki balık vurdu gibime geldi ama şu anda yerde, ağırlık yerde sürünüyor hissediyorum. Tek kötü tarafı takılma çok oluyor. Takılınca da bütün malzemeyi kaybediyorsunuz. Kesmek zorunda kalıyorsunuz. Ama tabii bu olayı tek yaşayan ben değilim. Ufak balıklar da saldırıyor. Yemi hafiften böyle yiyorlar. Hiçbir şey yok. Bakın yosun yine. Yosun çok var burada. Yemimi parçalamış ufak balıklar. Bakın böyle. Parçalıyorlar yemi. Bir daha atalım. Hadi bakalım. Evet, dediğim gibi balık tutabilmeniz için izin almanız lazım. Bir de balık kotası var. Mesela benim dediğim balık, yatsı olan balık, pisi balığı. Kişi başı 2 tane avlayabiliyorsunuz günde. Bir de 18,5 inç olması lazım. Daha ufağını alamıyorsunuz. İzin yok. Geri bırakmanız lazım. Sanki bir şey vurdu ama bıraktı tekrar. Bir şey vurdu ama bıraktı. Öyle kafanıza göre istediğiniz kadar balık alamıyorsunuz.
Aslında güzel bir şey. Neden? Çünkü 100 sene önce istedikleri kadar balıkları alsalardı, şimdi biz balık avlayamayacaktık. O yüzden bizim çocuklarımız da, torunlarımız da balık tutsunlar, balık yakalasınlar, balığa gitsinler. O yüzden böyle kanunlar koymuşlar ve bu kanunları uyguluyorlar. Kanunlar sadece yazılı kalmamış. Polisler gelip, bu park polisleri gelip kontrol ediyorlar. İzin var mı, yok mu diye. Bir de balık tutmuşsanız balıklarınıza bakmak istiyorlar. Güzel bir şey. Evet, yemimi yemişler, görüyor musunuz? Bakın göstereyim, böyle yakından göstereyim. Yemi yemişler. Parçalamışlar. Evet. Evet, deneme. Yine atalım bakalım. Benim oltalar orada duruyor. İkisini de attım. Bekliyorum. Biraz dinlendim. Şu oltayı bir çekeyim bakayım ne var. Balık orada duruyor mu, durmuyor mu? Bakalım. Çekip bakacağız. Sular bayağı bir çekildi. Geldiğimde buradaydı su. Oraya kadar çekilmiş. Yavaş yavaş çekiliyor. Akşam 10'a kadar su çekilecek. Ondan sonra bir daha başlayacak. Evet. Şunu bir çekelim bakalım ne oluyor. İnşallah takılmamıştır. Takılma ihtimali de var tabii. Olmazsa bir daha atarım. O takıldı buraya. Tahtaya takıldı. Balık duruyor olduğu gibi. Bir daha atayım. Hiç dokunmamışlar bile. Bunu bir daha atayım. Bir daha yerine koyayım bunu. Koyduk. Öbür oltada herhangi hiçbir şey yok henüz. Evet, şu karşısı havaalanı. Uçak kalkıyor bir tane şu anda. Bir tane de inişe hazırlanıyor. Hiç durmuyor. Her 30 saniyede bir uçaklar kalkıyor.
Bakalım belki bir şey vurur. Vurmazsa da muhabbet güzel. Bir tane daha uçak kalkıyor, görebiliyor musunuz? Balık vurmuyor. Yemlerimizi yiyorlar ama balık vurmuyor. Ben de bir çay içeyim bari. Bizim eşyalar. Felaket müzik dinliyorlar ya. Evet, bir çay doldurayım ben kendime. Ben çay içeyim. Siz de bir sonraki yapacağım çekimi seyredin bari. Bakalım bir şey var mı? Bizim arkadaş yakaladı flounder'ı. Ama tabii şeydi. 18,5 inç olması lazım ya. Onun altındaydı. O yüzden bıraktı. Ama video açık değildi tabii. Çekemedim. Bunlar hep balık, görüyor musunuz? Büyük balıklar ufak balıkları kovalıyorlar. Onlar da kaçıyor böyle. 24 saat bu işi yapıyorlar. Hiç yeme dokunmamışlar bile. Biraz yemişler ama. Şuraya bir atayım bakın. Buraya bir sürü balık geldi bakın. Göstereyim. Şuraya bir atayım bakayım. Bakın bakın balıklara bakın. Bunlar ufak balık. Bunker deniyor bunlara. Yalnız sinekler çıktı. Sinekler fena. Çok ufak böyle sinekler. Sivrisinek mi artık sinek mi neyse. Oo, güzel balıklar var burada. Büyük. Güzel balıklar var. Ha, ben büyük balık peşindeyim. Ufak balık değil de. Bakalım bir. Şöyle tutuyorum oltayı. Balıklar buradan geçiş yapıyor. Bakalım bir şeyler takılacak mı peşine. Ya bir tane balık yapıştı ama hemen bıraktı. Ufak balık bunlar.
Atalım bir daha. Böyle yakına gitti. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ya bu adamlar da müziğin sesi sonuna kadar açmışlar. İnsanları rahatsız ediyorlar ya. Benim ufak ufak balıklar benim yemi yiyorlar. Olta büyük şey. İğne büyük. O yüzden sadece büyük balık peşindeyiz. Bakalım yemi kovalayan balık var mı? Genelde yemi kovalıyorlar. Yem biraz yamulmuş. Yemi bir düzelteyim ben. Tamam, yemi düzelttik. Bir daha atalım. Bunlar hep balık bunlar. Sivrisinekler bayağı abarttı işi. Yavaş yavaş gideceğiz. Uzun kolluğu giymeye üşeniyorum Allah. Sivrisinekler bayağı berbat. Su iyice çekilmeye başladı. Artık daha da yanaşabiliyorum. Bu oltadan bir şey çıkmadı. Hiçbir şey gelmedi. Öbür olta da şu tarafa doğru attım. Ah, bir şey yok ya şimdilik. Herhalde yavaş yavaş gideceğiz. Ben de eve gidip dinlenirim artık. Ne yapayım? Ah, bir çay, 3 tane çay içtim. Çay da içemedik sivrisineklerden. Oturup içemiyorum ya. Çok sivrisinek var burada ya. Çok. Rüzgar esse kalmıyorlar. Hepsi bir anda kayboluyor ama rüzgar durduğu zaman saldırmaya geçiyorlar. Evet, yavaş yavaş biz de toparlanacağız, gideceğiz. Herhangi bir şey yakalarsak açarım. Açmazsam da videoyu burada bitiririm. Ya şu müzikçiler bu sefer de o tarafa doğru gittiler. Beynimizi mahvettiler ya burada. Huzur bırakmadılar insanda ya. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.